Herkese merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çarkı felek challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çarkı felek challenge. Yani kanal
sizin sizin solunuz sizin galiba solunuzda e, cezalar var. Biz siz sizin de sağınızda ödüller var.
şurada bak kısaca şu ödüller. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı felek challenge şöyle ödüllerimizi göstereyim. Nestle beyaz çikolata. Nestle.
Bol sütlü çikolata.
Şimdi sessiz ol biraz, çok ses geliyor. Akşam çekiyoruz bu arada arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Şöyle noodle'umuz var. Şöyle noodle'umuz var.
Tam göster.
Şunu görmediyseniz şunu da göstereyim. Tamam.
Biraz şey al. Şöyle.
Şöyle tamam.
Nestle.
Sonra bir de bitter çikolata var.
Ve bitter çikolata ben çok sevmiyorum.
Cezalarımız limon. Şöyle.
Tuz.
Ve arkadaşlar pul biber var. Bunların hepsini yiyeceğiz. Bir avuç alıp yiyeceğiz. Bir, şimdi ya bir parmak kadar.
Bir avuç değil. Avuç kadarı yok bence onun.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup çarkı feleğe getirelim size hemen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, çarkı feleği getirdik. Kendimiz yaptık bu arada.
Ama arkadaşlar bence idare eder.
Hiç idare eder yani arkadaşlar.
Çünkü üç yüz altmış derece falan dönüyor bence.
Şöyle fazladan böyle bazen dönebiliyor. Arkadaşlar heh.
Biraz öne al arkadaşlar.
Arkadaşlar bazı çarkı felek biraz sıkıntılı oldu. Onu ilerideki zamanlar koronavirüs falan geçince düzelteceğiz. Yani daha iyisini yapacağız tahtadan falan. Şimdi isterseniz
Ama belki koronadan önce de yapabiliriz.
aynen arkadaşlar, yani şu an yapabildiğimiz kadar yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi şu
Uzun zamandır böyle, yani bizim ellerimiz gözüktüğü bir video çekmiyoruz bence.
aynen hep oyun videoları atacağız. Bu zaman bu sefer de bir ellerimizin gözüktüğü bir video çekelim dedik. Evet, istiyorsanız çarkı feleğe başlayalım.
Taş kağıt makas yapalım.
Evet, ilk çevirecek.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bu arada gözüküyor mu bakayım? Tamam.
Evet gözüküyor. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ay taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır arkadaşlar.
Ben yendim.
İlk kardeşim başlıyor.
Ben yendim.
Başla. Otur.
Ama ceza gelirse. Ceza gelirse.
Bu arada çevir. Bak şöyle dönüyor, döndüğü için limon.
Limon arkadaşlar ya.
Şöyle limonunu getireyim arkadaşlar. Görün.
İlk başta ceza mı gelir? İlk başta.
Şöyle yiyebilirsin. Otur, otur. Ar-
Yiyecek miyim, sıkacak mıyım?
Sıka, arkadaşlar siz görmüyor olabilirsiniz ama ben ağzına sıkıyorum gayet. Şöyle şöyle göstereyim. Şu kabuğu da gidecek kesin. Aç ağzını tam.
Ağzıma koyacaksın hepsine.
Sıkacağım sıkacağım.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi damladı biraz ama sıktım.
<laughs> Çok serisinin gelme abo çarkı feleğe damladı.
Çok ekşi.
Neyse arkadaşlar, serinin serisinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. En az bir beş like olsun, biz kabul ederiz. Şimdi sıra ben çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle tutayım, şöyle çevireyim.
Hadi bak, onda kötü bir şey gelsin.
Umarım güzel.
Bence.
Pul biber.
Yes.
Arkadaşlar pul biberimiz şurada. Acı olabilecek acı. Şimdi şöyle ayım. Yiyeyim. Acı arkadaşlar. Aman çok acı arkadaşlar. Tuz umarım kimse bana gelmez arkadaşlar.
Ekşi.
Şöyle ileri alalım biraz tam gözüksün. Aynen. Heh, çevir.
Hadi güzel bir şey, beyaz çikolatasız.
Bir limon. Yine limon.
Neden ben kendime sıkarım?
Hayır gel. Arkadaşlar limon çıktı.
Çok.
Çok sıkmayacağım. Ağzını kaldır.
Hmm.
Limon bir de aslında bir daha kullanmamız gerekiyordu ama neyse biz kullandık.
Hayır öyle olsun öyle.
Şöyle çevireyim ben.
Kötü bir şey gelsin hadi.
Bitterli çikolata.
Ya en sevdiği çikolata arkadaşlar bence.
En sevdiğim çikolata.
Ama benim çok sevmiyorum bunu.
Çok bağırıyorsun, biraz sessiz. Aa, bu arada akşam çekiyoruz videoyu çok. Gece saat kaçsa bilmiyorum. Şöyle bitterli Nestle çikolatamı ben şöyle alayım arkadaşlar. Şimdi çevirebilirsin.
Ben. Hadi güzel sütlü çikolata gelsin. Hadi.
Bitterli. Bitterliyi ben aldım. Yani alamazsın artık.
Pas sayılıyor.
Aynen pas. Limon da artık pas sayılıyor. Onu iki kez yaptık ama neyse arkadaşlar. Şöyle çok ileri.
Onlar falan yiyebileceğimiz
Pas çıktı arkadaşlar. Siz göremezsiniz.
yiyebileceğimiz bence sayılmasın.
Arkadaşlar keçeli kalemle yapmaya yapabilirdik de keçeli kalem yoktu.
Mesela
O yüzden yazılar tam görüyor o, gör, görmüyorsunuzdur. Umarım biraz gözüküyordur.
<laughs>
Arkadaşlar yavaş. Tamam sıra bende. Sen <laughs> elini atma.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çeviriyorum.
Hadi kötü bir şey. Ya arkadaşlar bana niye kötü şeyler geliyor?
Makarna. Şöyle noodle tavuklu makarnamı alayım.
Ama daha pişirilmemiş.
Evet pişirdim.
üç dakikada falan hazır.
Şöyle iki tane hediyem oldu, çok mutluyum.
Da bana bir daha arkadaşlar iki tane ödül kalmış.
Çevirebilirsin.
Bana hiç ödül gelmeyecek mi? Neyse çevirim arkası inşallah sütlü çikolata. Makarna. Gene çeviriyorum.
Makarna benim. Ben de pas saysın onlar.
Ya işte onlar pas sayılıyor. Ama gene yapalım. Boş ver.
Makarna. Aa arkadaşlar pardon.
Hadi.
Şöyle üç yüz altmış derecede. Pul biber yine mi yiyeceğim?
Evet.
O zaman yiyelim arkadaşlar.
Hiç sütlü çikolata ve beyaz çikolata gelmedi.
Video dışında yapıyoruz. Sütlüyle beyaz çikolata geliyor ya.
Beyaz çikolata gelmedi.
Çevirebilirsin.
Hadi.
Arkadaşlar şöyle bitterli çıkalım. Arkadaşlar bir kamera ayarlayalım gelelim.
Ya.
Biraz sanki şu an şurada bilgisayar göze, gözükebilir. Kusura bakmayın yani. Şöyle bir ayarlayıp gelelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Ayarladık kameramızı. Şimdi kimdeydi?
Ben çeviriyorum gene.
Sen he, aynen çeviriyor. Şöyle üç yüz altmış derece.
Hadi hadi.
Pul biber ye.
Ya bana ben bütün ceza... Hiç ödül almadım şu anda. Bence.
Yedi tamam.
Hmm. Eh.
Şimdi tuz gelmedi. Şöyle yavaş çevireyim, belki umarım güzel bir şey. Pas.
Hadi sütlü çikolata hadi.
Pul biber tuz geliyordu arkadaşlar, az kalsın. Tuz.
Pul biber mi?
Aynen. Az kalsın tuz geliyordu arkadaşlar. Tamam yedi. Arkada yedi bu arada. Şöyle çevirdim. Makarna gene çeviriyorum.
Niye böyle bir şey var mı ya?
Pas. Arkadaşlar bir türlü çıkmadı ya.
Pas.
Pas.
Ya bir türlü beyaz çikolata ve e, sütlü çikolata çıkmadı ya.
Umarım çıkar. Pul biber.
Ya ben de çevireyim.
Yiyeyim arkadaşlar gözünüzün önünde.
Umarım.
Şöyle. Yiyeyim. Tuz çıktı.
Arkadaşlar bu arada ben sütlü çikolatayı çok seviyorum. Sütlü şeyleri çok severim ben de.
Az önce tuz mu çıkmıştı?
Evet.
Böyle döndü biraz sanki ama tuz çıktı. Şöyle göstersin.
<laughs> Oy.
Tamam. Yedi. Şimdi arkadaşlar. Umarım güzel. Bitterli çikolata yine çeviriyorum. E yine beyaz çikolata falan çıkmıyor arkadaşlar. Makarna. Bitterli. Arkadaşlar niye hep aynı şeyler çıkıyor ya?
Ama bir daha sen doğru.
Hayır be, sütlü çikolata gitti. Tuz geldi.
Sütlü çikolata. Ben yavaş çevireceğim.
Şöyle alayım.
Belki.
Şöyle.
Arkadaşlar çok ekşi. <laughs> Ama sen benden az aldın bence. Hadi makarna.
Makarna çevir. Arkadaşlar şansa bak.
Ya ama bana kaç kez çıktı ya arkadaş. Ben sıkabilirim.
Ağzını aç.
Belki bir şey göstereceğim.
Ağzını aç.
Mesela bundan sonra bakın.
Hayır hayır hayır, ağzını aç. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Video şu an sekiz dakika olmuş. Devam edelim. Sütlü çikolata.
Ya arkadaşlar bir de bu limonu sadece ben ben yaptım. Bir kere bile ödül çıkmadı şu anda bana.
Sütlü çikolata arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık
Bari beyaz çikolata bana çıksın ya.
sütlü çikolatama kavuştum. Şu an üç tane ödülüm var. Şöyle göstereyim. Bitterli çikolata, makarna ve bol sütlü çikolata.
Ve sütlü çikolata.
Sütlü çikolata düştü arkadaşlar.
Sütlü çikolata.
Ne?
Şimdi mi çıkarsın?
Aynen arkadaşlar. Pul biber ye. Şöyle göstereyim.
O kadar da değil, ben alırım. Ben alırım.
Aç ağzını, aç ağzını.
Şimdi sıra bende. Beyaz beyaz çikolata inşallah arkadaşlar. Ya sütlü.
Hadi hadi. Limon kalsın.
Sütlü habire sütlü ya. Şimdi mi çıkıyor bu güzel şeyler? Pul biber.
Ben çevireyim. Yavaş çevireyim bence.
Şöyle alıp yiyeyim. Makarna.
Makarna. Nerede? Şunu.
Bir şey olmaz. Çevirsin.
Hmm, beyaz çikolata şurada. Hadi hadi gel. Beyaz çikolata.
Gelmedi. Limon ye.
Benim
Video dokuz dakika oldu. Arkadaşlar bir beyaz çikolatayı çıkartamadık. Tek ödül olarak beyaz çikolata kaldı. Bir sürü cezamız var. Hep tekrarlıyoruz. Şöyle. Pul biber.
pul biber.
Pi arkadaşlar ya. Pul biber yiyoruz. Şöyle.
Bakayım.
Tuz geldi.
E, tuz en kötüsü bence.
Ben çevireyim o yiyene kadar şöyle göstereceğim. Ben de <laughs> yemelisin, tükürmeyeceksin. Tuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hadi hadi.
Ben pas.
Ee, pas. Arkadaşlar bence cezalar daha çok koysaydık.
Pul biber. Arkadaşlar ceza geldikçe geliyor ya.
<laughs>
Çevir. Buna da pul biber çıktı. Yedik. Resmen şurada pul biber kalmadı arkadaşlar.
Çok az kaldı.
Lütfen yine pul biber.
Hadi hadi beyaz çikolata lütfen.
Şöyle yine pul biber.
Niye bunda biz yanlış mı ayarladık bunu?
Yo yo doğru. Şöyle. Lütfen.
<laughs> Boğazıma kaçtı galiba. Ben gene.
Makarna. Arkadaşlar niye böyle ya? Pas.
<laughs> Ya.
Şöyle hızlı çevirdim. Ciddi söylüyorum. Limon geldi ya.
Ama bak ben sıkacağım. Sen bana çok sıkmıştın.
Şöyle. Sık. Çok ekşi arkadaşlar. Çevir.
Halimi gördün mü şimdi? Bu beyaz çikolata.
Tuz.
Ya neden?
O yene kadar ben çevirdim arkadaşlar. Şöyle. Hadi be arkadaşlar. Makarna almıştım zaten. O üç yüz altmış derece döndü arkadaşlar. Kusura bakmayın şöyle. Bir tane çikolata.
Aa,
Ekşi. Limon çok ekşi. Beyaz çikolata.
ya arkadaşlar ödül almadan
Arkadaşlar. Ayrılıyor arkadaşlar kardeşim videodan ödül almadan. He.
bari bana bir tane şey ver ya.
Şöyle şöyle şunu çıkaralım. Arkadaşlar bana gelenler şöyle, bana gelen bir beyaz çikolata, bir Nestle bitter çikolata ve bir noodle.
Benim ödüllerim de bu. Şaka.
Bir de arkadaşlar e, sütlü çikolata kardeşimin ödülleri de bir pul biber. Şöyle tuz. Şöyle tuz gözükmüyorsa şöyle. Bir de şöyle limon.
Bir tane bana paylaş bari.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu like atmayı
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.
unutmayın.
Hoş, hoşça kalın.
Ve hoşça kalınız.